Düzgün altıgen e, şeklindeki çark O noktası etrafında iki bin yedi yüz altmış derece döndürülürse aşağıdaki görüntülerden hangisi elde edilir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar iki bin yedi yüz altmış derece döndürüldüğünde toplam kaç tur atar ve sonrasında ne kadar döndürmesi için? Bir tur nedir? üç yüz altmış derece bölelim. üç yüz altmışı. Buradan sıfırları silebiliriz arkadaşlar. Ee, böldüğümüz zaman kaç kere vardır? sekiz olsa fazla olur. yedi diyelim. E, kırk ikinin ikisi. Sonrasında e, sıfır ekleriz arkadaşlar buna veya sıfırlar da kalabilir. Veya sıfırlar da kalsın arkadaşlar. Kişi olması sonrasında. E, böldüğümüz zaman yedi diyelim. sıfır. kırk ikinin ikisi elde var dört. yirmi bir. yirmi beş yapar. sıfır, dört, iki yüz kırk derece dönmüş olacak. Şimdi ben burayı düşündüğüm zaman burayı baz alalım. bir altmış döndü. altmış, altmış ve altmış olarak dönmüş oldu. Bu altmış, altmış, altmış döndüyse bura nereye gelecek arkadaşlar? dört bölme ileri gelmiş olacak. Burada olacak. Baktığımız zaman şıklarda hangisinde var? B seçeneğinde istenilen vardır.